Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenim Ahmet Erdem'le birlikte
Görüntülü arkadaşlar.
arkadaşlar video çekeceğiz. Neydi lan bunun ismi? İki Player Super Hero'ya girdik arkadaşlar. Çok güzel bir oyun.
Evet. İlk defa oynamıyoruz da çok uzun süre geçti arkadaşlar.
Tabi koronavirüsü yüzünden oynayamıyoruz arkadaşlar.
Evet. Çok sinirim. Ayrıca benim paralarım gözükmüyor.
Arkadaşlar şimdi de para kasacağız arkadaşlar.
Melih, sana bir şey hatırlatayım. Benim para yeri gözükmüyor.
Bakayım.
Bak. Arkadaşlar benim para yerim gözükmüyor nedense. Bir öleceğim.
Öldüm. Reset çektim galiba.
Hı.
Tamam.
Kafam çok derin.
Benimki de gözükmüyor. Bir dakika, bende de gözükmüyor. Ben de bir reset çekeyim.
Ben
Paramızı nereden görüyorduk?
ne?
Paramız neredeydi? Bir dakika.
Bir şey diyeceğim, bende de gözükmüyor. Ben öylesine para yerlerini alıyorum. Kaç paramı görmüyorum.
Gözükmüyor.
Arkadaşlar benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar hatırladıysanız Melih'le piramit oynamıştık benim videomda.
Seninkini nereden bilsinler? Belki seni takip etmiyorlar.
Ama ediyorlardır yani. Değil mi arkadaşlar?
Senin YouTube kanalının ismi neydi?
Ahmet Erdem Çevik. Arkadaşlar Fırık Çevik'ti ama biz değiştirdik.
Bir dakika, Ahmet Erdem geliyor.
Ben neden üzüldüm çünkü beni takip edenler benim ismimi yazacak, bulamayacak. Ayrıca o sıkıntı var.
Ahmet Erdem dur da ben bir geliyorum.
Buradan gören arkadaşlar
Burada değiller ha, burada değiller. Ben gidiyorum. Bir dakika.
Arkadaşlar.
Bir dakika arkadaşlar, bir şey yapıyorum. Bir dakika. Şunu şuradan. Bir dakika arkadaşlar.
Melih şu anda oynamıyor arkadaşlar. Ben de biraz bırakayım. Arkadaşlar yineden geldim Melih.
Evet arkadaşlar, geldim. Ahmet Erdem'in kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Benimkine de. Ay.
Melih sizde 6 şey vardı. Aa dur söyleyeyim. Arkadaşlar ben
Evet arkadaşlar, keltoş oldu.
abim babasını kesti arkadaşlar. Bir oğlan babasınınkini kesmesi çok mantıksız geliyor bana bence. Aslında mantıklı. Benim abimin arkadaşı kendi kendine kesiyor. Yani kendisi kesiyor.
Arkadaşlar şu anda paralarımın ne kadar...
Yakıştıysa kanalıma yakıştıysa
Seni nasıl görsünler oğlum?
yakıştıysa kanalımıza abone olsunlar.
Ahmet Erdem seni göremiyorlar.
Yakıştı mı? Efendim?
Seni göremiyorlar.
Göster o zaman.
Nasıl göstereyim? Oyun oynuyoruz. Yüzümüzü nasıl görsünler?
Sesimi duyuyorlar mı?
Evet tabii ki de. Deli mi ne arkadaşlar ya? Bu arada kanalıma da olarak.
Arkadaşlar Allah'tan benim sesimi duyuyorsunuz.
Belki duymuyor da olabilirler.
Ben bilemem yani.
Arkadaşlar bu arada ikinci yaptığınızda duvarı ikiye ördüğünüzde girebiliyorlar dışarıdan arkadaşlar. Bakın mesela bak girdim arkadaşlar. Lazer yapsanız da yani ikinci kattayken bir işe yaramıyor. Böyle
Evet ben çıktım şu anda.
camda yani camın üzerinden sekip girebiliyorlar arkadaşlar.
Aa, camın üstünde yürüdüm. Uy. Biz lazer yapabilir misin?
Yapamam.
Ben de şu kapıyı yapacağım.
İlk başta dropper yapmamız, dropperları bitirmemiz lazım. Bu taktiği ben sana kaç kere söyledim. İlk önce dropper, sonra eşyalar.
Arkadaşlar çok sinir olduğum bir şey var. Bizim paralarımız gözükmüyor.
Evet arkadaşlar.
Eskiden
Göremiyorum ben şu an.
çok sinirim.
Evet arkadaşlar.
O zaman
Biraz başkalarının dükkanlarına mı gitsek? Ah! Arkadaşlar biraz diğer yerlere gidip oralardaki silahları alacağım arkadaşlar. Tüh be, adam kapattı. Aha şurada bir tane silah var.
Melis sen silah almaya gittin değil mi?
Evet, Allah, adam beni kılınçla kovalıyor. Gittiğim yerde ölüyor.
Ölsem bir şey olmaz ki. Ama gerektiğince ölmemeye çalış.
Doğru. Hop. Ah, kadının yanından geçtim, beni öldürdü.
Uy. Ben de silah almaya gidiyorum.
Arkadaşlar şimdi tekrar param yetecek mi buraya?
Gideyim değil mi?
Aha.
Hayır. No, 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 no. Bunlar silahlarını yapmamış, ben gidiyorum.
Ahmet Erdem, Iron kim bu? Ha, Iron Man çok iyi. Iron Man'de silah var, ona git. Bak aynı yere gidiyoruz. Dediğim yere gidiyorsun. Tüh. Ha, oh, kapıyı yapamadı.
Hayır.
Hayır.
Kılınç aldı be.
Hoppala,
Ya beni öldürdü.
beni öldüremedi.
Mira çabuk al. Aldın mı?
Beni kovalıyor. Aha, aldım, silah aldım.
Hemen kaç.
Kaçıyorum zaten.
Ya da öldür.
Yok, öldüremem.
Öldürme hatta.
Öldürme riskine giremem ben şu an. Aha aldım.
Aynen çünkü ağlamıyorum.
Kılıncı aldım. Pişt, kılıncı aldım.
İyi. Beni korursun Allah. Değil mi?
Hı hı.
Yani beni korursun inşallah.
Tek atıyor bu kılınç. Yani istesem seni öldürebiliyorum. Arkadaşlar şu an Arkadaşlar bir dakika.
Anne ama Melih bağlantı kesildi değil mi?
Evet. Bağlantı kesildi.
Şu an videodayız değil mi?
Evet, videodayız.
Arkadaşlar bağlantı kesildi nasıl olduysa o yüzden Melih girmek zorunda kaldı. Aslında ben de girerdim de. Yani Melih de girdi.
Atıyor atıyor.
Hayır. Şurada bir şeyler çıkıyor. Neyse göstereceğim.
Arkadaşlar şu an girme.
Ben biraz lazer yapmışsın. Hayırlı uğurlu olsun.
Silah yaptım al.
Baba. Bizden silah almaya geliyor vay.
Allah.
Allah. Melih seni öldürecek mi? Beni öldürdüler. Senin için kendim.
Yok lan, ben öldürdüm adamı ve seni.
Melih bağlantı kesildi değil mi sende?
Evet evet. Aa, küçülme iksiri.
Melih yeniden şey yapsana. Bağlantıyı ben yapayım mı? Sen yapacak mısın? Sen yap.
Yine mi geldi ya? Hii! Öldürdü Ahmet Erdem.
Beni de.
Sen de mi?
Sen bittin oğlum. Melih onu ben kovalayacağım nereden? Yoksa öldü mü?
Aha, birisi daha geldi.
Arkadan bir geliyor. Vay hain. Bizim silahımız da Bak nasıl kullanıyor. Çok güzel. Çok güzel kullanıyor.
Boş ver, gelen geçen alsın ya. Hiç uğraşamayacağım. Allah beni öldürüyor. Bana taktı.
Arkadaşlar Melih ben kapıyı koruyorum. Buradaki kapıyı.
Koru da.
Seni öldürüyor mu? Şey.
Ha, adam beni şu an gebertiyor. Dur ben şu siyah kapıyı da...
Oo, sen nereye?
Herkes geliyor lan.
Bir yere mi gidiyor? Melih öldürdü. Hii, beni de öldürdü. Melih koş.
Kadın yüzünden bug'a girdim.
Şu anda siz kaçtı mı? Yok, kaçmış.
Yok.
Birisi giriyor kesin.
Kaçamaz ki. Ha, kaçtı.
Heh, yok.
Kaç kaç.
Heh, indi. İyi. Melih küçülmek iksirini içemiyor musun?
İçebiliyorum.
Ha, içiyor musun? İçiyor musun? Pardon.
Ama küçülmüyorum.
Evet. Onun nedenini söyleyebilir misiniz oyunun kuran?
Arkadaşlar yorumlara yazın. Bu oyunda bir bug olmuş. Arkadaşlar gelen geçene
Adam da içiyor olmuyor.
adam da bize taktı.
Neyse.
Gidemiyor da.
Burada hapishanede kaldı.
Hele şükür ya, adam öldü.
Adamın başka çaresi yoktu Melih.
Evet. Galiba lazere dokundu.
Yani herhalde bile bile yaptı.
Galiba.
Çünkü çıkacak bir yer yok burada. Bir de arkadaşını merak etmiştir. Kötü bir laf var ama şimdi bunu kızlar da izliyor ya. O yüzden bir şey demiyorum. Erkekler de hariç. Hariç. Melih. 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 Melih.
Ne var?
Şey, bağlantı kesildi ya. Yeniden yapayım mı?
Bağlantı falan kesilmedi Ahmet Erdem.
Gerek yok. Gerek yok bence. Hani beni görmüyorlar ya. Ama biz birbirimizi göreceğim.
Ben seni görebiliyorum.
Melih ben çıkıyorum, geri geleceğim.
Ben seni görebiliyorum.
Ne?
Ben seni görebiliyorum.
Ben seni göremiyorum.
Ne gerek var?
Efendim?
Ne gerek var diyorum görmene beni. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Eğer kanalıma abone olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoları atmayı unutmayın arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
Hepinize bay bay.